Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlere dosya TC nasıl bir şeyler yükleyebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım.
You. California dreaming about you.
Evet arkadaşlar, ilk baş Google'a geliyoruz ve tek yaptığım şey dosya TC yazmak. Bu kadar basit abi. Geliyorsun. Buraya böyle bir yer geliyor. Üyeliğe hiç gerek yok. Buradan dosya seçeceğiz arkadaşlar. Ben ne seçebilirim şu anda buradan? Neler seçsem? Örneğin şu şeyimi seçeyim abi. Şu fotoğrafımı falan seçeyim. Evet. Seçelim abi. Geldik. Dosya seç diyoruz. Neredeydi o? Buradaydı. Evet. Tam burada. Ve bunu buraya tıklıyoruz arkadaşlar. İstersek bir tane daha yapalım. Hiç fark etmez. Bir dosya daha seçelim. Ne seçelim? Hadi şu olsun. Anlos'un ben yayından almıştım onun şeyi. Ve yükleniyoruz arkadaşlar. Yükleme iptali falan filan diyor. Bekleyelim hemen. Ben buraları hızlandırırım.
Hiç yapmanıza gerek yok. Bu arada okul okul nasıl gidiyor? Onu da alta yazarsanız iyi olur. Vallahi hiçbir şey yapamıyorum bu ara. Lanet olsun. Ne video atabiliyorum, ne şey yapabiliyorum. Lanet olsun böyle duruma. Yükle abi. Yükle, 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 haydi yükle. Abi üyeliğe de gerek yok. Abi en güvenilir şey bu. En güvenilir bence bu abi. Şimdi diyelim ki bunu yüklediniz. Ama bunu silmek istiyorsunuz. Diğer arkadaşlarınızın hiç kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Peki bunu nasıl sileceğiz? Şimdi onu da göstereceğim size. Bu olsun arkadaş. Buraları hızlandıracağız zaten. 200 yaparım herhalde buraya, anca hızlandırırım. Yani bu arkadaş 40 oldu daha yine. Yüklüyorum. Abi altı üstü şey la. Ama benim gece internetim yavaş oluyor biraz. Normaldir. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere Camtasia'ya geçtim abi. 9'a geçtim. 9 da kötü abi. Hepsi kötü. Hepsi kötü. Lanet olsun. Şimdi ben bunu çekeyim, hemen montajını yapacağım, kanalıma atacağım. Uzun süredir bilgilendirme videosu da gelmiyordu abi. Bu kadar. Bekleyelim şunu. Uykum geldi lan. Yarın da dershanem var. Şuradan su içeyim ben azıcık. Çok susadım. Beni bilen bilir, 1 litrelik yanımda şu anda. 1 litrelik. 170 oldu arkadaş. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. Hadi hocam. Allah sen de ya, olmuyor böyle ya. Kaç gün sonra TK gireceğim. Ben mi TK gireceğim, TK bana girecek, hiçbir fikrim yok. Haydi abi. Çok az kaldı, haydi. Haydi. Haydi bro. Hadi 95, 96, 97.
98, 98, 99 ve 100. Aynen, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size iki tane şey geldi. SS falan filan. Burada iki tane şey. Buradan geldiğin zaman abi bu link, bunu arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Direkt seni buraya atacaktır. İsterseniz bir deneyelim.
Hey falan iki tane var abi içinde. Megabyte yüksekmiş bunun ya. Bekleyelim, sizinle birlikte bakalım hatta. Evet. Bakalım abi çalışıyor mu çalışmıyor bu sizinle de birlikte. Evet abi, gayet de başarılı çalışıyor. Şimdi arkadaşlarım bunu görmesin, indirmesinler istiyorum. Peki şimdi ne yapacağım? Geliyoruz abi. Bunun altındaki link değil mi? Bunu alıyoruz bu sefer. Google C, CRTL C, CRTL V yaparak CRTL V yapıyoruz. Yapıştırırız abi. Ya, dosya başarıyla silindi arkadaşlar. Gördüğünüzde dosyamızı sildik. Şimdi bunu da bir kontrol edelim istiyorsanız. Bakalım olmuş mu bu da. Yani sonra aman olmadı ben yapamadım abi demem. Demeyin vallahi, çok kolay zaten. Bu direkt iner, hop indi. Buna da bakıyoruz. Evet, bu da olmuş. Bunlardan caps yapacağım. Bunu da silmek için hemen altındaki zaten dosyanın silme linki yazıyor. Burayı tıklıyorsun abi. Kopyala yapıştır ve dosya başarıyla silindi. Bu kadar da arkadaşlar. Daha çok bilgilendirme videosu istiyorsanız videoma like atmayı ve sorularınız varsa yorum atmayı unutmayın. Bana destek için kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.